Bu kutu çalışmamızda kırtasiyelerde kendinden yapışkanlı folyo olarak tanıdığımız, o isimle bildiğimiz malzemeyi kullanarak rutubete, suya dayanıklı kutular oluşturmayı öğreneceğiz. Böylece oluklu mukavva suya çıplak haliyle kullanıldığında suya, rutubete dayanıklı değilken böyle bir dayanıklılık katmış olacağız. Bu kutularımızı da rahatlıkla banyolarda ve mutfaklarda kullanabiliriz. Şimdi bu kutunun aşamalarına geçiyoruz. Önceden hazırlamış olduğumuz kartonların yine çiziklerini ve eziklerini yaptım. Bu alt parça 41.6'ya 55.6 santim büyüklüğünde bir parça kutumuzun altını oluşturacak. Ben şimdi bunun kulaklarını yine kesmeye başlıyorum. Daha önce yaptığımız çalışmalarda olduğu gibi. Dördüncü kulağı da keserek oluşturuyoruz. Bu kutunun yüksekliği 7 santim. Yine bu dış kenar 7 santim. Fakat şu içe gelecek olan iç kenar 6.8 santim olacak. İçe kıvrıldığında sıkışma yapmasın diye. Şimdi bu alt parçamızı oluşturduktan sonra daha önce bunu kaplamak için kullanacağımız yapışkan, pembe renkli kendinden yapışkanlı folyoyu alıyorum. Bunu kutumuzun oluklu tarafına değil, düz tarafına sıvayacağız. Folyomuzu bu ölçüden kenarlarda birer santim, birer parmak veya daha rahat çalışmak isterseniz ikişer parmak bırakacak, kalacak şekilde kesiyoruz. Şimdi sıvama işlemine başlamadan önce yine olukların rahat çalışabilmemiz için olukların bize dik olarak gelmesine dikkat etmeliyiz ki daha önceki çalışmalarda destekleri yapıştırırken kullandığımız şekilde bunu defter açar gibi, kitap açar gibi şu yönde hareket ettirmemiz rahat olsun diye. Şimdi folyomun bir köşesinden Folyomu açıyorum. Şöyle bir 5 santim, 6 santim kadarlık bir bölümünü açıyorum ve geriye bastırarak şu şekilde bir çalışma zemini oluşturuyorum. Oluklu mukavvamızın kenar kısmını folyonun sarılmış olan bölümüne dikkatlice yapıştırmalıyız. Bu işlemin geriye dönüşü zor oluyor maalesef. Onun için çok dikkatli davranmak gerekiyor bu aşamada. Çünkü kağıda yapıştıktan sonra folyoyu sökmek mümkün değil. Zorlar ve sökersek de oluklu mukavvaya zarar vermiş, onu deforme etmiş oluyoruz. Şimdi şu bölümü buraya yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi folyo yapışkan bir vaziyette. Burayı yapıştırdıktan sonra, bir kere sabitledikten sonra geri kalan işimizi kolaylaştıracağız. Şimdi burayı tutturduk. Bu bölümü tutturduk. Folyomu ters çeviriyorum. Mümkünse yapışmayan bir yüzey. Dolayısıyla biz kesim tahtamızı kullanıyoruz yine. Ters çevirdim. Hatta şuralardan kaymasını önlemek için o yüzeye sabitleyebiliriz de. Bu da bize ekstra yardım sağlar. Şimdi sol taraftan folyomu kıvırdım ve şu alta sıyırmış olduğum bölümün ucunu yakalıyorum. Ve yavaş yavaş bunu açmam lazım. Bu bölümü açarken, yapışkandan sıyırırken, folyodan sıyırırken üstten de hava kabarcığı kalmaması için elimle çok yavaş yavaş düzeltmem gerekiyor. Hava kabarcıkları tek tük kalabilir, önemli değil. Siz alışana kadar bunu birkaç kez böyle şeyler başınıza gelecektir. Yüzeyde kalan minik hava kabarcıklarını iğneyle delerek o havayı daha sonra almak mümkün. Şöyle toparlarsak daha rahat çalışmak mümkün olabiliyor. Ve sonuna doğru geliyoruz. Şöyle yine topluyorum. Ve evet, yapışma işlemi bitiyor. Şimdi tekrar folyolu mukavvamızı ele almamız gerekiyor. Bu sefer şu yapışmış olduğu zeminden bunu yavaş yavaş kurtararak ters çevirdik. Şimdi bu kalan bölümleri maket bıçağımla keserek çıkartmam lazım. Çok hafif Ve dikkat ederek, maket bıçağı çok tehlikeli bir alet esasında. Yavaş hareketlerle şu şekilde kesip çıkartıyorum folyoyu. Bunu çepeçevre bu çalışmayı yapacağız. Folyomu oluklunun tam kenarından, yani kenara sıfır gelecek şekilde kesiyorum ki fazlalık olup yapışması gerekmediği yerlere yapışıp bizi zorlamasın. Böylece ana şeklimize yeniden ulaşmış olduk. Bundan sonraki işlem temel işlemlerden kutuyu toplama işlemi olacaktır. Sadece şu ezik olan bölgelerde tekrar bir basınç uygulayıp folyo ile birlikte yeniden ezikleri belirlemekte fayda var. Evet, silikonumu alıyorum. Şimdi bunda tersten çalıştığımız için, oluklunun ters yüzeyinden çalıştığımız için silikonun oluklu yüzeye uyguluyoruz. Bu yüzeye uyguladığımızda silikonun dolması biraz daha uzun sürüyor. Olukların arasındaki havadan dolayı. Dolayısıyla daha fazla basınç uygulamak, daha uzun süreli basınç uygulamak gerekiyor. Bir de folyo silikonun ısısını çok ileten bir malzeme. Onun için ellerimize dikkat etmemiz lazım. Şöyle bir süre yapışmasını beklemekte fayda var. Kısa kenarı, son kısa kenarı da yapıştırıyorum. Kendinden yapışkanlı folyolu kutular yaparken dikkat etmemiz gereken konu şu. Bunu elle bastırmak gerekiyor. Kör bıçağı çok fazla kullanmayı tercih etmiyoruz çünkü folyoyu yırtabiliyor. Ancak şöyle giremediğimiz köşeleri bastırmak için hafif bir basınç uygulayabiliriz köşelerde. Daha sonra yeniden elimize bastıracağız. Yani bastırmadan önce elimize bir bez de alabiliriz. O ısıyla teması azaltmak için. Evet, kutumuzun altı bitti. Şu şekilde. Bu folyolu kutumuzun ölçüsü 14 santime 27 santimdi. Dolayısıyla kapağımızın ölçüsü 14.7'ye 28.7 santim olacak. Bu ölçüler çerçevesinde kapak hazırlığımızı yaptık. Şimdi kulakları kesmeye başlıyorum.
Kapağın yüksekliği 5 santim. Yine iç kenar 5, dış kenar 4.8 santim olacak. O şekilde çizimimizi hazırladık. Evet. Kutu kapağımızın kulaklarını kestik. Daha sonra folyoyu sıvadık. Bu desenli yapışkanlı folyoyu sıvadık. Şimdi yapıştırma işlemine geçiyorum. Silikonumu yine kenarlara bir ince hat olarak çekiyorum. Zikzaklarımı atıyorum ve kenarı yapıştırıyorum. Kapağımızın son kenarına sıra geldi. Bunu da silikonunu çekip yapıştırıyorum ve kenarlara sadece kör bıçağımla baskı uyguluyorum. Tekrar yapışıp yapışmadığını kontrol ediyorum. Evet. Ve kutumuzu kapatıyoruz. Bu şekilde folyo sıvanmış bir kutuda elde etmiş olduk. Bu kutuyu daha önce de dediğim gibi banyolarda ve mutfaklarda rahatlıkla kullanma imkanımız var. Ayrıca yapışkan folyonun çok fazla desen seçenekleri olduğu için bu da ayrı bir hoşluk katacaktır yaptığımız kutulara.